Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selam. Casper Vıa A1 arka kapak nasıl sökülüyor onu sizlere paylaşacağım. Arka kapağı sökmek için kimi böyle rastgele sökmeye çalışıyor. Altta iki tane cıvata var. O cıvataları sökmeden, sim yuvasını çıkarmadan sökmeye çalışıyor. Ekrana zarar veriyor, kasaya zarar veriyor, olmadı duvara atıyor. Aslında dikkat etmeniz gerekiyor. İlk önce internette bir araştırma yapın. Birkaç tane videoya baktıktan sonra cihazı açmaya çalışın. Bilginiz olsun. Evet, bu arada söylemiş olalım sizlere. Altta iki cıvata şu anda üstünde yok. Onları çıkarmışlar, daha önce takmamışlar. Yalnız sim yuvasını çıkarmamız gerekiyor. Sim yuvası çıkarmadan arka kapağı çıkaramazsınız. Bilginiz olsun. Hemen kendi iğnesiyle sim kartı yuvasını söküyorum. Evet, şurada yuvaya takıyoruz. Taktıktan sonra hafif bastırmanız gerekiyor. Kesinlikle dikiş iğnesi ya da toplu iğneyle açmaya çalışmayın. Uçları çok sivri olduğu için sim kızağa zarar veriyor. Bilginiz olsun. Sim yuvasını çıkardıktan sonra altta da iki tane cıvata yok. Daha önce takmamışlar. Şöyle dikkatli bir şekilde tırnak yardımıyla ya da ince bir aparatla arka kapağı söküyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Casper Vıa A1 modelin arka kapağı bu şekilde sökebiliyorsunuz. Arka kapak gömmeli olduğu için evet biraz zorlanıyorsunuz. Evet, burada zaten bataryanın üstünde de yazılı Casper Vıa A1 modeli. Bu şekilde arka kapağı söküyorsunuz. Arka kapağı çıkardıktan sonra bütün parçaları görebiliyorsunuz. Mesela buzzer'ı görebiliyorsunuz, şarj soketi görebiliyorsunuz. Burada şebeke kabloları var. Yerinde çıkıyor bazen, onları görebiliyorsunuz. Burada power tuşu var, onu değiştirebiliyorsunuz. Bazen cihaz yere düşerken ekran soketleri çıkıyor. Onları tekrar çıkarıp takabiliyorsunuz. Yani arka kapağı söktükten sonra bütün parçaları görme şansınız mevcuttur. Bunu da söylemiş olalım. Evet, şöyle tekrar takıyoruz. Takmak için dikkatli bir şekilde takıyoruz. Evet, hemen sim aparatı da yerine takıyoruz. Sim aparatı yerine takmak için dikkatli bir şekilde takıyorsunuz. Bak şu şekilde taktığınız zaman sim yuvaya zarar verirsiniz. Bilginiz olsun, zaten tam yerine oturmuyor ama kimi böyle itmeye çalışıyor. Bu sefer anakarta da zarar veriyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde takmaktayız. Evet, cihazımız eğitim cihazı olduğu için sadece sizlerin yararına paylaşmaktayım. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.